Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ağaç kesim oyunu oynayacağız. Ben buradan da bunlar kalmıştı böyle gördüğünüz gibi. Bunlar da bu ağaçları çıkartıyor. Bunlardan özellikler geliyor ama sarı yorma ağaçlardan sadece bundan çıkıyor diye biliyorum sadece ben. Bir başka sarı ağaçtan çıkmadı. Sadece bundan çıkıyor diye biliyorum ya da öyle değil. Gördüğünüz gibi bayağı gittik gittik ikinci bölüme kadar aldım. Gördüğünüz gibi param oldu. Bir tanesini sattım da. Gidiyorum. Bak şimdi bir vurdum gitti gördüğünüz gibi. Şunu da alalım. Öf! Değil mi lan? Ana. Ben tilki bulmuştum bu oyunda. Tilkiye kadar var diye biliyorum. Başka yok. Öf. İçinden geçiyorum şu an. İçinden geçtim be. Üf, sarı ağaca geldik. Bu sarı ağaçtan gelmiyor. Ben çok önceden gitmiştim. İnanacak mısınız? Ondan demiştim. Çünkü biraz komiklik olsun diye. Neyse. Boş verin onu. Uf, güç geldi. Daha doğrusu güç bende var. Bu hız. Şunu da alayım. Kestim kestim. Bitmiyor. Oğlum bitmiyor lan. Bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor. Oyun.
Gördüğünüz gibi bitmiyor. Bayağı bir sonra vereceğim bunları ben. Bayağı bir param olması için bu oyunda K param varmış. Ama alamıyorum. Güçlendiremiyorum çünkü baltayı. Bu seviyede devam ediyor. Öf. Kırmızı aç ağır kesiyorum ya. Üf. Burada kestik. Nasıl kesiyorum be? Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Üf be. Üf değil mi ya? Ne kadar kastım. Tek attım resmen. Bayağı bir sonra keskinleştireceğim ben. Hatta şimdi keskinleştireyim. Sonra bayağı bir kasarım bence. Değil mi yani? Değil mi? Koşuyorum. Hayır. Üf. Şunu aldık. Üf üf. Bayağı oldu.
Ben galiba bayağı kasarım ben. Ciddi ciddi yani. Tek atıyorum. Üf. Üf. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Birazdan geliyor.